Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alp Sarper ve bugünkü tekrar çok özel konuğum McLaren GT. Şimdi McLaren hepimizin çok yakından tanımadığı bir araba markası olacaktır. Kuşkusuz benim de çok bir bilgim yoktu ama çok güzel yazılar okudum, biraz tarihçesini okudum. O konuya da birazdan gireceğiz. Fakat evvela size arabayı tanıtayım. Şimdi McLaren esasında Formula 1'leri yapan müthiş bir İngiliz markası. Burada yaptığı McLaren GT, normalde yaptığı arabalar böyle biraz yarış arabası tipi oluyor. Daha ziyade hani yollarda kullanabileceğiniz ama hakikati yarış arabası gibi olan arabalar oluyor. Bir sürü karbon fiber oluyor, frenleri ağır oluyor vesaire falan. Bu sefer yaptığı model McLaren GT esasında bir Grand Tourer, yani rahat şehirler arası, kıtalar arası gezebileceğiniz, içi dışı falan daha güzel, daha böyle rafine bir araba. Şimdi McLaren GT'ye gelelim. Beygir gücü öbür McLaren'lara göre biraz daha az. Ortaya doğru V8 bir motor var. 620 beygir, 630 Nm'de tork üretiyor. Sıfırdan 100'e 3.2 saniye, 200'e 9 saniye ve ta 326 kilometreye kadar çıkan da bir azami hıza sahip. 7 vitesli çift kavramlı bir de şanzımana sahip bu mükemmel araba. Şimdi biraz arabanın içini dolaşacağız, dışını dolaşacağız, içindeki detaylara bakacağız. Aynı zamanda 0-100 testi yapacağız. Fakat bunları yapmadan evvel, bu arada bir tek şehirler arası kullanmayacağız. Benim Birleşik Arap Emirlikleri'nde en sevdiğim yollardan biri olan, yakın zamanda 718, Porsche 718 Cayman GT4 RS'yi de kullandığımız Jebel Jace, yani Jace Dağı'na gidip oradaki virajlı yollarda kullanacağız. Fakat ondan evvel size biraz McLaren'ın tarihçesinden bahsetmek isterim tabii ki. Esasında McLaren markasının tarihi motor sporlarına dayanır. Kurucusu ise Yeni Zelandalı Bruce McLaren'dır. Kariyerine 1959 yılında Cooper'la başlayan McLaren, henüz 22 yaşındayken ilk Formula 1 yarışını kazanarak Grand Prix kazanan en genç isimlerden biri olmuştur. 1963 yılı geldiğinde ise Bruce McLaren yalnızca 24 adet üreteceği M1A otomobiliyle ilk yarış takımını kurar. 1965 yılında ise M2B model adını verdiği ilk Formula 1 otomobilini üretir. Ne yazık ki Bruce McLaren 1970 yılında prototip bir otomobil test sürüşünü yaparken fena bir kaza sonucu hayata gözlerini yumar. Yıllar boyunca muazzam başarılara imza atan McLaren Formula 1 takımı himayesinde Niki Lauda, Alain Prost ve Ayrton Senna gibi efsane isimleri de barındırır.
1988 yılında Ron Dennis ve Gordon Murray günümüzde efsaneleşmiş McLaren F1 aracını üretir. Ne kadar aracın ismi F1 veya F1 olsa da aslında bu bir yol aracıdır. 1992'de satışa sunulan bu otomobil saatte 240 kilometrelik azami hızıyla tam 16 yıl boyunca dünyanın en hızlı araba olma rekorunu kimselere kaptırmaz. Ta ki Bugatti Veyron piyasaya çıkana kadar. Evet, gelelim şimdi arabanın kapıları nasıl açılıyor. Kapılar tabii şahane, böyle iki tane kanat kapısı var bu arabanın. Bakın burada dümdüz bir şey esasında. Kapı açılmak, <laughs> daha ziyade kapıyı açmak istediğiniz zaman elinizi hafifçe koyuyorsunuz buraya. Hop, kapı açılıyor böyle. Şahane, tabii bir şeye dikkat etmeniz lazım. Kapı bayağı yana doğru açılıyor böyle. Aşağı yukarı 1 metrelik bir yer bırakmanız lazım ki yandaki arabaya vesaire çarpmayın. Tabii eğer bu arabayı alacaksanız muhtemelen hususi garajınız olacaktır vesaire veyahut da valeye vereceksiniz. Dikkat edin, valede arabanızı çarpmasın bu şekilde. Ve çok enteresan bir şey. Kapıyı kapattığınız zaman bakın hop, soft close, yani vakumlu kapanma var burada. O da bunu çok güzel bir hava vermiş buna. Ondan sonra hazır gelmişken şunu da size anlatayım. Hava delikleri burada. Tabii McLaren başka arabalar gibi, bir takım başka spor arabalar gibi üçkağıt şeyler yapmıyor. Bu gayet güzel, hakiki bir hava deliği yapmış. Hatta arabayı kullanırken şu dikiz aynasından, dikiz oluyor değil mi bu? Veyahut da yan ayna, neyse. Buradan burayı görüyorsunuz böyle, sanki böyle bir uçakta F-16'da gider gibi şahane bir de görüntü veriyor arkanıza doğru. Hakikaten çok güzel olmuş bu. Ve tabii McLaren GT sadece lüks bir GT arabası değil, sadece lüks bir McLaren değil, aynı zamanda günlük kullanışlı bir McLaren olarak da piyasaya çıkmış bulunmakta. Bunu da size şöyle göstereyim. Bakın uzaktan kumandadan Böyle tuttuğunuz zaman otomatik olarak bagaj açılıyor ki bu, yani McLaren'ı tanıyanlar bilir, müthiş böyle pist arabası üreten bir şirket için çok enteresan bir şey elektrikli şekilde buranın açılması. Bagajlara gelince bir bagaj burada var, bir bagaj önde var. Bu bagaj 420 litre civarı, öndeki de 220 litre civarı. Yani bunları peş peşe koyduğunuz zaman 550 litre civarında bir bagaja sahip oluyorsunuz ki bu yanlış bilmiyorsam Honda CR-V veyahut da HR-V bunlardan biriyle aşağı yukarı aynı. Bu da müthiş bir şey bana sorarsanız. Stili biraz acayip de böyle ince uzun bir yer var buraya. McLaren diyor ki buraya iki tane golf çantası koyabilirsiniz eğer McLaren golf çantası alırsanız. Ama kendi golf çantalarınızdan da bir tane alabilirsiniz. Ama her ne olursa olsun müthiş bir şey, yani müthiş bir bagaja sahip. Tabii benim de burada çantam var. Bagajı koyduğunuz zaman buradaki şeylerle güvence altına almanız lazım. Yoksa her şey öne doğru uçacaktır. Bir düğmeyle de kapatıyorsunuz tekrar. Çok güzel. Harika. Ve tabii McLaren GT'nin, yani Grand Tour, büyük tur, Grand Tour arabasının en güzel, en müthiş özelliklerinden biri de nedir biliyor musunuz? Bu bir Grand Tour arabası. Evet, lüks, rahat, böyle yayvan, bagajı var vesaire ama istediğiniz zaman, istediğiniz zaman bu aktif düğmesine basıyorsunuz. Şase ve motor kumandalarını buradan seçeneklerini daha ziyade ayarlıyorsunuz ve bir anda bu GT arabanız bir süper araba oluyor, bir supercar oluyor ve 620 beygirlik, 630 Nm tork üreten V8, 8 vites, çift turbolu araba bir anda bir süper araba oluyor ve muhteşem virajlı yolları, normalde seyahatinizin sonunda karşınıza çıkan bu virajlı yolları Şahane bir şekilde tadına varabiliyorsunuz. Şu güzelliğe bakın. Şu arabanın müthişliğine bakın. Bastınız gaza ve göz açıp kapayıncaya kadar muazzam bir hıza çıkabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu müthiş vites kutusu bu arabaya o kadar uymuş ki, o kadar güzel olmuş ki hakikaten şahane. Yani bu Arap Emirlikleri'ndeki en sevdiğim yol bu. 718 GT4 RS'le de buraya gelmiştik. Ben bu yollara bayılıyorum. Çünkü bir arabanın hakikaten bütün hünerlerini burada sergileyebiliyoruz. Şimdi gelelim bu arabayı günlük bir hayatta kullanmaya. Çünkü McLaren diyor ki bu araba hem günlük hayatta güzel bir araba hem de GT arabası olarak güzel hem de onun üzerine bir spor araba olarak güzel. Şimdi bana sorarsanız bu ortadaki kontrollerden ben şeyi deaktif yapıyorum. Yani konfor moduna geçiriyorum. Konfor moduna geçtiğiniz zaman süspansiyon bir rahatlıyor. Bakın şimdi bir şeyin üzerinden geçiyoruz. Süspansiyon rahatlıyor. 7 vitesli şanzıman, o çift kavramlı şanzıman hakikaten çok güzel bir şanzıman. Yani tam bir otomatik şanzıman gibi hareket etmeye başlıyor. Sessiz geçişler böyle şeysiz, yani böyle bir takur tukur etmiyor vesaire. Aslında çok rahat bir araba haline geliyor. Şeye gelince, önde ve arkadaki bagajlara gelince, bagaj da bayağı, yani 550 litreye yakın bagaj var. Bu biraz evvel de bahsettim veya bahsedeceğim videoyu nasıl yaptığımıza bakar. Bir CR-V veyahut da HR-V Honda'nın hangisi ise onlardan biriyle 3 aşağı 5 yukarı aynı bagaja sahip. Hatta daha fazla bagaja sahip. Çok iyi. Normalde böyle spor arabalar, süper arabalar, GT'ler ne olursa olsun, GT'ler biraz daha yüksek oluyor gerçi. Yani yoldan yüksekliği de gayet güzel. Hatta burada bir düğme var. Buna basınca yukarı aşağı iniyor, böyle kalkıyor, iniyor vesaire. Fakat çoğu yerde ona da gerek yok ki bizim Dubai'de falan devamlı kasislerden geçeriz. Ve geleyim bakın tekrar bir kasisten <laughs> geçiyoruz şu anda. Kasisten geçerken ne arabayı indirip kaldırmaya ihtiyacınız var ne de yani şeye ihtiyacınız var. Ne derler, böyle yavaş yavaş sağ sol yapmaya vesaire. O bakımdan bence çok çok güzel. Bence çok çok güzel. Yani günlük kullanılabilir bir araba. Ha, ben ne isterdim? Tabii kendim bir GT alacak olsam ben biraz daha yayvan araba seviyorum. Ama hani garajımda yer olsa, öyle diyelim. Garajımda yer olsa bundan da bir tane alırdım. Yani <laughs> öyle de söyleyeyim. Şahane bir araba yani hakikaten günübirlik kullanımı için de müthiş bir araba.
Evet, geldik şimdi Launch Control'a. Launch Control çok kolay tabii. Hemen spor moduna alıyoruz. Burada bir launch düğmesi var. Ona basıyoruz. Hemen launch aktif diyor. Sol ayak frende, sağ ayağa basıyoruz. Aktif oluyor. Otomatik viteste tabii. Başladık. Çok güzel. Ve 100. Yani daha kelimeyi bitiremeden, cümleyi bitiremeden 100 kilometreye geliyoruz. Tam 3.2 saniyede yapıyor bu işi. Ve launch esasında çok çok iyi. Yani bu kadar güce rağmen katiyen kaymıyor araba. Tekrar deneyeceğiz. Launch'u aktif yaptık. Bastık. Aktif dedi. Bakın burada biraz daha şey yaptı ama <laughs> sonra telafi etti onu. Müthiş bir şey. Vay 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 vay. <laughs> Hakikaten çok güzel. Hakikaten çok güzel. Şahane bir launch control. Bravo. Bravo McLaren GT. Evet. Bu şekilde de hafiften videoyu, bu develer kaçmasın diye yapılan bir şey burada. Şimdi gene olacak. Onun için o zamana kadar 2 dakika bekleteceğim sizi. O zaman bu vesileyle de videoyu hafif hafif bitirmeye başlayalım. Şöyle düşünüyorum. Şimdi günlük kullanım için güzel bir araba. Hani bir Continental GT kadar lüks. Gene geldik develerin oraya. <laughs> Bir Continental GT kadar lüks olmayabilir. Bir Superleggera gibi Aston Martin'in böyle yayvan, böyle daha konforlu olmayabilir. Fakat eğer istediğiniz bir McLaren ise ama paldır küldür, mekanik, işte yarış arabası gibi bir arabayı her gün kullanmak istemiyor. Ama gene bir McLaren olsun, hem rahat olsun, hem McLaren olsun ama istediğim zaman da vitesi düşüreyim, yallah gideyim diyorsanız o zaman McLaren GT hakikaten sizin arabanız. Tabii ufak tefek şeyleri var. Teknolojisi biraz geride kalmış, işte Android Auto ve Apple CarPlay yok burada. İşte infotainment arada bir böyle bir sıcaktan dolayı kapanıyor vesaire. Yani ufak tefek şeyler var tabii. Alman arabası kadar iyi olmayabilir o teknoloji. Fakat şey olarak, yani performans olarak, yani sürüş keyfi olarak müthiş bir araba. Hakikaten şahane. İyi ki yapmış bunu McLaren. McLaren GT.